Ve diktiğimiz zeytin ağaçları. Evet. Şimdi de can sularını veriyoruz. Burada da var bir tane. Evet. Evet, horozlarımız gene nöbetçi. Evet, bir zeytin ağacı burada var gene diktiğimiz. Geçen hafta diktik. Artık can suyu veriyoruz onlara. Evet, hepsi burada, bunlar büyüyecek. Onlar da bizlere zeytinler verecek. Bol bol zeytinini yiyeceğiz. Zeytinyağından yemekler yapacağız. Hurmalar yetiştirecekler bize. Evet, hep bunlar büyüyünce tabii buralar. Evet, zeytin ağaçları. Bakın şimdi domates fidanları zeytin ağacından büyük.
Patlıcanlar böyle böyle oldu.
Patlıcanlar. Biberler baksana avucunu doldurdu.
Yarın şunlardan köfte de pişirelim.
Ne o?
O dikenleri.
Tamam. Şey diyorsun değil mi? Şevketi Bostanları diyorsun. Şevketi Bostanları kökleyelim, yiyelim, evet.
Baksana.
He? Ha, çok güzel olmuşlar. Bahçemizin biberleri. Bahçemizin biberleri, evet. Birazdan domateslerimiz de can sularını yiyecek. Kedi. Kedi, anam yavrular da gelmiş bak. Bak bak bak, yavrular da gelmiş, büyümüş bak. Gel gel.
Çıktılar meydana.
Ha.